Bugün gerçekten çöp durumda olan bir mobilyanın ayak değişimi için kısa bir video hazırlamak istedim sizlere. Çünkü ayak değişimi ile ilgili çok fazla soru geliyor ve bunu bulabileceğiniz bence en detaylı video bu olacak. Gel Rabia'cığım böyle. Şimdi benim e, ben dolabımı ters çevirdim ve ayakları monte edeceğim yüzey burası. Bu yüzeyin kesinlikle dümdüz olması gerekiyor. Ee, bazen mobilyaların ön kısımlarında şöyle bir tahta oluyor. Mesela şöyle bir tahta ve buraları boş oluyor. Oraya ayak monte edebilmeniz için bu tahtanın buradan kesilip buranın yine böyle dümdüz olması gerekiyor. Şimdi benim böyle bir ayağım var ve bunlar için vidalar var. Siz bir ayak montesi yapacaksanız şöyle vidayı koyduğunuzda bu kadar yukarıda kalmamalı. Böyle bir tık üstte kalacak vidalar kullanmalısınız. Ve ayak vidalamak gerçekten sanılanın aksine o kadar kolay bir işlem ki. İsterseniz yine bunu hızlı yapıştırıcılarla sabitledikten sonra da bunu yapabilirsiniz. Ya da böyle benim yaptığım gibi direkt vidalama işlemiyle de yapabilirsiniz. Ama çok e, ağır ve e, dayanıklılığının fazla olması gereken bir ayaksa, yani çok itiş kakış yapılacaksa bu ayakla, e, o zaman tabii ki hatta bu e, hızlı soğuk silikonlar var. E, hızlı yapışan soğuk silikonlar. Onları da öncesinde sürmek çok faydalı olacaktır. Bu şekilde güzelce montajımızı yapıyoruz ayaklarla ilgili. Tabii ki ayak alırken mesela şunlara da dikkat edin. E, buradaki mesafe kısaysa bakın burada mesela iki kulak çakışabilirdi. E, ayak modeli seçerken bunlara da lütfen dikkat edin. Gördüğünüz gibi ayak montesi yapmak bu kadar kolay. Ne diyoruz? Gerçekten değiştirmekten ve yenilemekten korkmayın. Sizin dokunduğunuz, sizin ürettiğiniz şeyler inanın çok çok daha kıymetli. Bakalım bu dolap bittiğinde nasıl bir hal alacak? Görüşmek üzere.